Üniversite gençliği, Türkiye'nin içerisinde bulunduğu duruma nasıl bakıyor, ne düşünüyor, neyi konuşuyor? Gençler siyasetle ne kadar ilgili, siyaset üniversitenin neresinde? Dünya bilgi toplumuna giderken gençlik ülke gündemindeki konulardan ne kadar haberdar? Nasıl bir üniversite ve nasıl bir Türkiye istiyorlar? Umutları, beklentileri ve endişeleri. Üniversite gençliğinin özgürce tartıştığı program Forum'da. Özlem Şen'in hazırlayıp sunduğu tartışma programı Forum, her hafta Cuma günü saat 21'de Kanal Sokak'ta.